Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Reşir. Bugün sizlerin karşısında PUBG Mobile oynuyoruz. PvP 4'ü ile karşınızdayız. 4 ile karşınızdayız. Konuşamadım. Yanımda bu Keko kim? Bu Enes. Enes var yanımda. Selam Enes.
Merhaba.
Evet. Yani
Demek ki tokatlanmaya doyamadım.
hayır, bu sefer seni tokatlayacağım. En azından elimden geleni yapacağım. Önceki videoda bahsetmiştim. Bunun tepesine nasıl çıkılacağını göstereceğim size öncelikle. Enes biliyor zaten. Enes bize önderlik etsin. Bunun arka kısmına geldik. Bu konteynerların üstüne buralardan önce ufaktan çıkalım. Zaten
Ara şimdi bir şey diyecektim de. Video her yaşa hitap olsun diye.
her yaşa. Abi yalnız ben düştüm ya. Bekle, küçük bir MS girdi. Donanım değiştireceğiz aga. Sorun yok. Ya.
Ah siktir.
Şşş. Özgür bir ülke olsak da burası her yaşa hitap etmeli Enes'cim. Ya oğlum ben niye çıkamıyorum? Zıplayamıyorum şurada. Bak ucuna kadar.
Boş ver lan, boş ver.
Sen en azından biraz ilerledin. Ben hiç zıplayamıyorum.
Çok mu kötü durumdasın şu an?
Yok, MS'ten değil, ben zıplayamıyorum. Heh, tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz, Harun tokatlanmaya doyamadı. Her böyle tokatla beni bir daha falan diyor.
Vallahi şimdi önceki roundda toplam olarak sen benden daha fazla beni kesmiş olsan da sonuç olarak ben sana bayağı şimdi hakkımı yeme güzel HS'ler çaktım aga.
Ulan kaç tane HS çaktın ki güzel olsun.
Vallahi seni 3 defa öldürdüm, 3'ü de HS'ydi.
Bir de işin o yönünden bak.
Aga niye bu böyle oldu ya? Ben parmaklarım sosis gibi. Enes bayağı düşmeye başladın sen. Yani yavaş çıkmalısınız. Bildiğiniz parkur. Yani şu köşeden başladık. Buraya kadar geldik. Bunun en üstüne çıkacağız. PvP noktamızı da yeni PvP, gözde PvP noktamızı da size göstereceğiz. Buradan zıplamalıyız. Heh. Sonra buna çıkalım. Yani basit bir yer aslında. Ve bunun en tepesinde bizi bir sürpriz bekliyor olacak. Enes bu sürprizi biliyor. Aga bir şey söyleyeceğim bak, agresif olma, yavaş çık. Acelesi yok. Heh. Tamam. Sağlam zıpla oradan, bak düşme oradan. Enes de geldi, tamam. Yavaş ol, acelen olmasın.
Şöyle çıktığımıza göre.
Şimdi buradan düşsem var ya ne gülerim.
<laughs> Şuradan da gelelim. Şu aradan düşersin ha. Burada bir kamuflaj. Burada da dibine girince gözüken bir tavuk var. Bunu denedik, ölmüyor abi. Yani M249'da bayağı bir...
Yani hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz.
<laughs> Aa, evet, yani gelir gelmez herkes onu öldürmeyi düşünüyor.
CSGO'da.
Şimdi hemen noktamızı göstereyim. Enes karşıda, şimdi ben aşağı ineceğim. PvP sonra başlatacağız. Önce yerimizi belirtelim. Şurada. Şöyle dönmemiz lazım. Parmaklarım sosis gibi aga. Enes gördüğünüz gibi karşımda, şöyle kalkıp göstereyim. Oha.
Ararım bomba.
Ne attın?
Bomba.
Yani görüyoruz. Bir şey diyeceğim. Aga şöyle mi sıkarım? Ha tamam. Problem yok. Sen buraya mı geldin?
Hadi bakalım bak.
Kabul ettim, hadi git. Ben burada problem yapıyorum, adam hemen gelip dibime girip bana round'u teklif edip bir de dönüyor. Döndün mü? Başlama, bekle bekle. 3 2 1 başla. Yedin mi? Of, güzel sıktın.
Yedim de sen headshot yedim.
Ya ben içeri girmeyi unuttum geri. Gel buraya gel. Buradan düşmesek iyidir. Burası biraz tehlikeli, sol taraf. Gel. Yolladım aga. Tamam. Başladı mı? Başladı. Bekle. Geri sayımı bekle oğlum. Sen bildiğin bodoslama sıkıyorsun anında. Evet. Şöyle pozisyon alalım önce. Beklemen lazım. Heh. 3 2 1 başla. Uf.
Ah be.
Şimdi hakkı Sezar'ın hakkı Sezar'a koçum. Güzel oturttum.
Tamam güzel koydum. Sen de otomatik bir şeyler aldın mı? Bundan sonra direkt otomatiğe geçiyoruz biz de.
Yok aga, geri döneceğiz almaya. <laughs> Almadım. Ben silah reloadlamayı sevmiyorum. MS sorunu genelde yaşadığım için. Bekle bir. 3 2 1. La? Şike var.
Bir dedi sıfır oldu abi.
Başla demedim. Başla demedim. Saymam ki. Aga saymam.
Sen de aynısını yapıyorsun. Tam başladı diye sırada vuruyorsun.
Başla diyorum, ondan sonra ölüyorsun.
Harbi
Ben başla dedikten sonra ölüyorsun sen. Hiç umurumda bile değil. Bir bir hala.
Tamam hadi hadi.
Saymam ben bunu.
Tamam sayma sayma.
Oğlum ben o zaman başla dedikten sonra cover alırdım. Adama bak ya. 3 2 1 başla. Uf. 2-1. Gel buraya gel.
Güzel.
Sen bana dedin ki tokatlanacaksın dedin gene. Gel lan sen niye benim oğlum düşüyordum az kalsın ha.
Lokasyon kötü.
Lokasyon gelmedi gelmedi, gel buraya.
Kabul et. Gelmedi. Sen yolla bana.
Attım. At.
Sen yolla sen. Heh.
Ben de gönder. Ha tamam.
Abi sen uzaklaştığın için kabul edemedim. Oğlum bir durman lazım ki ben kabul edeyim. Heh, tamam. Hazır mısın?
Hazır sayılırım.
3 2.
Hazırım.
Pushlamak yok bu arada. 1 Başla. 7. Şu an çok riskli. Tırsıyorum. O da içe kaçtığına göre çok az canı var. Ne oldu? Bir şey olmadı. Yani içeri kaçıyorsa Enes canı bayağı az abi. Yapma. Abi takılıyor, onu ben denedim de olmuyor öyle. Yapma.
Lan!
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Zorlamaya başladı. Yapma. <laughs> Hasar yemeye başladım, dur. Oh be.
Oğlum ya.
Hele şükür.
Oğlum ateş ediyorum, mermi gitmiyor.
3-1.
Kenarlara sıkışıyor.
Abi ona göre cover'ını alacaksın. Hadi git. Düşme aşağı. Bayağı güzel kesmeye başladım ben seni. Şu anda 3-1. En kısa kıyasıya olan oydu ama o da benim kolsuzluğuma. 3 2 1 Başla. Ya boşa sıktım. Yani 8x değil de 4x mi alsaydık acaba ya? 8x biraz sıkıntıyı yaşatıyor aga.
Ben 8x takmadım ki.
Ne taktın? 6 mı?
6x taktım ben.
Güzel. <laughs> Hiç ağlama.
Lan!
Güzel vurdum.
Güzel vurdum. Bu sefer sniper'da güzel oynuyorsun.
Bu sefer konum avantajım var.
Ama abi.
Oğlum bak benden uzak.
Aa,
Gel aşağı geri gel. Geri hemen hemen. Ben de şu şeyi göstereyim.
Harun boş ver.
Şimdi bana
Normal oynayalım. Gel normal serbest. Seni taramalı alalım.
bekle bekle.
Şimdi seni taramalı tokalım.
Şimdi bir dur la bir dur. Taramalı oynayamam ben. MS'im var. Şimdi inanmayanlar vardır diye bu tavuğa bir HS sıkacağım. Bekle bak, bu kafasına döndüğünde sıktım. Ama ölmedi. Ölmüyor ya.
Bir yer değiştirelim mi Harun?
Gel abi, tamam, benim konumum senin ha. Yalnız ben bu konuma hiç gelmedim.
Tamam, hatta şey yapalım abi. Varsa eğer kabul ediyorsa geri saymak. Direkt süre bittiği gibi fight başlar.
Süre bittiği gibi mi?
Evet abi.
Yani doğrudan. Nişan almadan.
Evet abi.
Tamam aga. Gel.
Yani direkt süre bittiği an fight başlar.
Tamam tamam gel sen. Başlatalım. Ya şurada da merdiven olsa şöyle karşılıklı yapalım diyeceğim de. Yok orada merdiven. Sadece buraya da burada var. Hemen videomuza bakıyoruz. 9 dakika olmuş bile.
Arkadaşlar PvP videolarını seviyorsunuz mu anlayamıyorum. Like atın, like. İstediğim like. Hayır hayır hayır, düşüyordum. İstediğim like sayısına ulaşıyorum aslında ama yani abone sayımız 18 oldu. Hayır. Enes. Tam ben bu maçı aşağıdan yapacağım. Sen yukarıda kal. Ama göremiyorum ki.
Tamam.
Göremiyorum ki aga, pozisyon yok. Heh, orada kal tamam.
Ha sonunda istediğim.
Oradan da cover almazsın ama he. Tamam adam gibi sık aga.
Hırsız.
Oğlum oradan da yani aşağı inmezsin.
Tamam sessiz.
Cover'sızım ya. Bekle. Dondu, joystick gitti. Heh, geldi.
Oğlum alışkanlık olmuş. Bir alışkanlığı o.
Yani şu anda hadi beni o öldürmeni de sayalım. 4-2. Şu anda yeniyorum seni. Geliyorum hemen. Bir şey söyleyeyim mi? Ah düştüm. Başkaları çıkmaya başladı yukarı. Aga yerimiz ele geçiriliyor gibi. Sıkıntı çekmeyelim bak sonra.
Yapacak bir şey yok.
Adam kamuflaj giyerse biz birbirimizi ayırt edemeyiz.
Kapıcı atarım o zaman ben yerci buldak oynuyorum.
Cıbıldak Enes.
Hatta bu kıyafet bana şanssızlık getirdi ya, ben bunu atıyorum.
Çıkar abi çıkar. Ben gene alacağım seni.
At kıyafet. Bu bana şanssızlık getirdi abi.
Bence bana sorarsan kamuflaj işe yarıyor aga.
Cıbıldak sen daha iyi.
Çünkü kamuflaj senin kafanı bastırıyor böyle aşağı doğru. Biraz daha küçük gözüküyor kafan kamuflajla. Bu da benden sana bir tüyo olsun aga. Bu arada benim kaskım eridi he. Kask kalmadı bende. Çok az canı var.
Abi burada oynayamayacağım. Dur lan ben şu adamı bir güzel tokatlayıp geliyorum.
Oğlum oynarız ya, boş ver kalsın adam, ne zararı var bize. Yani mermi zaten adamın içinden geçiyor.
Hadi bakayım defol git.
Hadi köyüne. Ne yapıyor? Aa, M249'u çekmiş. Düşme aşağı.
Oh, düşmedim.
PvP mi yapıyorsunuz?
Yok abi bir kere tokatladım adamı.
Tavası falan var. Yalnız bu M4 mü? Göremiyorum. M4 mü? AK mi belli değil. Cıbılda Enes.
Helal.
Kabul ettim. Git aga. Yok bu track gitse. Oğlum aşağı düşeceğim bu adam yüzünden ha. Bekle aga, ben aşağı inmedim hala, pozisyon alıyorum. O zaman başlıyoruz.
Abi direkt bak.
Yalnız bu adam benim görüşümü kapatıyor. Aga bu adam görüşümü kapatıyor. Saymam ki.
Kamufle geçiyor sadece.
Oğlum kamufle mi ediyor? Ben göremiyorum.
Ben seni göreyim. Tam anlaşılmıyorsun.
Cıbıldaklık şanstır Harun. Cıbıldakları sev.
Aga tuşa basamadım. Aga gene basamadım, dur. Aga tuş işlemiyor, bekle bir. Dondum ben şu an burada. Oyun donmadı, ben dondum. Heh, dur.
Lan nasıl gitmedi o mermi?
Bekle, şu an oyun dondu aga. Bir MSL olduğunu düşündüğüm.
Telefondur telefon.
Seni. Aa, yanında diyor. Hemen bekle dedik. Heh, tamam, düzeldi. Problem yok. Telefon hadi köyüne bir dursana ya. Ben gerildim şimdi. 19 saniye Enes.
Harun olsan. Harun hadi.
Ama sen orada bekliyorsun beni. Tamam, normal. MS'le uğraştım aga. Sen videoyu izlerken görürsün, bayağı şey oldu.
4-3.
Yani PUBG Mobile durduruldu, çıkmak ister misin yazısı falan geldi. Yolladım düello. Kabul etmedin. Etmişsin.
Harun unutma, süre bittiği gibi başlar.
Tamam aga. Öyle olsun. Gene tokatlanacaksın ki. Biraz cıbıldaklık şansı o da. Minyon.
Cıbıldakları sevin arkadaşlar.
Hayır, <laughs> sevmeyin. Canın kaç?
Ya küçük bir 4'te 1'e gitti yine.
Güzel. Abi kafanı çıkarır çıkarmaz sıkmazsın.
Güzel olmuş abi.
Çok güzel öldüm ya. 4-3. Yeniyorum bu arada.
Keşke o sahneyi kayda alsaydık. Editleyip koyardım bildirimleri.
Aldım zaten.
4-4 abi. Dedim ben sana kıyafetler bana şanssızlık yapıyor dedim.
Belki de. Abi yapma ama ya. Oğlum HS mi sıkıyorsun anlayamadım ki. Tek ölmem ya.
Evet HS sıkıyorum oğlum.
Kaskını atsana aga. Benim kaskım öldü diye sen alıyorsun beni ya. At kaskı at.
Allah Allah.
Bana verme, at. Git. Adam kaskım yok diye bana tek atıyor ya. Onu da zar zor eritti yani. Kaç round attık ona rağmen zar zor eritti. Nub'a bak ya. Git abi, hile ya. Neyle sıkıyorsun? AVM çıkarmış bu. Bu AVM çıkarmış. Dur bakayım loot'una dur. Vallahi M24. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Harun ince iğne deliğinden vuruyoruz adamı. Sıkıntı yapma.
4-4 oldu. Enes comeback yaptı, yaptı ya.
4.
Bekle bekle. Mermi reload ediyoruz dur. Adama bak ya. Git ya.
<laughs>
Sen dua et, her yaşa hitap eden bir kanalız biz.
Al Harun.
<laughs>
<laughs> İstiyorsan bunu birinci versiyonunu yapalım abi.
Bir de şuradan yapalım mı bak? Merdivenden merdivene yapalım bak.
Tamam abi, okey.
Tamam mı?
Abi gir çık yapma ya. Abi git git. Ya sıktın mı? Taramalı sıkıyorsun bence sen. Neyle öldürdüğünü de gözük.
Yok abim yok.
Abi gel yolla bana. İstek yolla istek.
Şey yapıyorum oğlum. Ya nişangahı alıyorsun, bir atıp atıp duruyorsun.
Aga ya. Biraz kabul etmedik hala, sen neye gidiyorsun ya? Gel buraya.
Ben sana atıyorum oğlum.
Yok abi gelmiyor bana. Ben sanıyorum masayı. Ha şimdi geldi.
Al.
Git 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 git.
Yine merdiven mi?
Yok abi aşağı inelim. Bekle bekle bekle. MS'ten ya aga. Bir adım atıyorum iki gidiyor. Bir adım atıyorum iki gidiyor ya. Of.
Oğlum ondan değil, video çeksem görürdün. Çok ince bir detaylardan vuruyorum seni. Çok ince boşluklardan.
Harbi mi?
Evet.
Aga be. Merdivenden merdivene gel. Bekle bekle.
Oğlum oto sıra başlar başlamaz başlar dedik.
Başla o zaman. Yedin mi? Güzel yedim bence.
Yedim.
Abi ölmen lazım.
Abi.
Ölmen lazım artık. Dur. Allah. Bismillah.
Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah.
Al.
Allahu Ekber.
<laughs> Git ya. Tamam. Video burada bitiriyoruz. Yani
Yok lan daha taramalı atacağız oğlum. Daha taramalı atacağız.
o sonraki video oğlum 17 dakika oldu, güzel. 20 dakikalık video sınırımız geçti yani. Son bir şu davuğu tarasan aga.
Tamam abi.
İzleyicilerimiz görsün. Sen tara, ben de kapanışı yapıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu video 5 like'ı geçerse PvP 5 gelecek. <laughs> Abonemi <laughs> tamam.
Like sayısını götürme.
Kanalıma abone olun
Like sayısını düzeltir bence.
yani arttıracağım zaten de onu. Şimdi hala küçük bir kitleyiz, 18 abone. Bir 20 abone olunca arkadaşlar onu sayıyı arttırırız. Şimdilik 5 like yeter bize. Yani kanalıma abone olun. Onun dışında Enes'le daha fazla video istiyorsanız like atın işte. PvP Mert'le mi daha iyi oluyor Enes'le mi, ona da <laughs> belirtin. Ve bence yani bu maç berabereydi aga. Yani bu round berabereydi.
Ne beraberiz lan, ağır koydum sana.
Abi yani şimdi şöyle düşünüyorum. Bence başlarda güzel aldım seni.
Başlarda güzeldin, ona bir şey demiyorum. Ama o cıbıldaksızlıktı. Yani cıbıldak olmadığım için aldım. Cıbıldak olunca
Bana ne abi? O zaman ben de olsam ben de sana SE'yi çakardım. Biz buna berabere diyelim, berabere.
ya hadi seyirciler karar versin o zaman buna. Beraberim değil mi diye.
Evet berabere diyeyim, berabere. Oğlum şu buggy'e bak. Buggy'yi patlatsana. Buggy'yi patlat.
Nerede abi bakayım?
Altımızda. Bak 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 bak. İndi adam. Sık sık sık.
7. Patlat onu, patlat. Oğlum 2-3 mermi değilse patlayacak hadi. Şu şeyler, korkuluklar olmasa patlatacağız aslında da.
Ah be, yapacak bir şey yok, kaçtı o.
Ben 8x'le vuruyorum ama. Tamam, yok. Like atın, abone olun. Like atın. <laughs> Başka bir şey istemiyorum. Son sözün var mı Enes?
Yani benim son sözüm yok ya. Ha bu arada resher 2 kanalına yakında video gelecek. Yeni bir seri, yani ilk serimiz Dying Light olacak.
Evet. Yani siz bu videoyu izlediğinizde belki de resher 2 kanalında video olacak.
Onu da söyleyeyim.
Belli olmaz. Yani bu gidişle
Şu an yüklenmedi ama. Bugün yükleyeceğim Allah'ın izniyle.
yani aynı anda bile yüklenebilir. Aşağı atladım ben. Hadi görüşmek üzere. Like atın, abone olun. 20 abone olursa size güzel sürprizlerim de olabilir yani. O tam PvP'lik pozisyonda HS sıkardım. Hadi görüşmek üzere.
Gel.